Arkadaşlar herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
<laughs> Herkese merhabalar. Mehmet Efe ile bugün parka geldik. Tabii ki parkta fazla durmayacağız. Zorlu Yollar serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Şimdi Efe arabasıyla zorlu yollara girecek. Burada bir tane parkımız var arkadaşlar. Parkımız hep kum. Kumun içinde Efe'nin arabası rahatça gidecek mi, gitmeyecek mi, batacak mı, batmayacak mı onu göreceğiz. Mehmet Efe gel bakalım. Buradan gir bakalım buradan. Yavaşça batacak gibi ama hadi bir devam et bakalım, yavaş yavaş gel bakalım. Batmadı arkadaşlar. Rahat bir şekilde gidiyor. Burada fazla kalmayacağız arkadaşlar. Mehmet Efe ile daha zorlu yollara gideceğiz. Parkı denedik. Parkta kolay gidiyor. Mehmet Efe şurada bir tane çukur var. Bir de onu dene bakalım. Bak şurada bir ağaç gibi bir şey ekmişler. Daha sonra boşaltmışlar orayı. Oradan geç bakalım, geçebilecek misin? Oraya gir, geri çık oraya. Arkadaşlar Mehmet Efe'nin bu arada aracının bazı parçalarını söktük. Arabamıza daha rahat sığsın diye bazı parçalarını söktük. İki parçası yok şu anda. Şu anda araç bayağı bir çirkin görünüyor ama yine de biz videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Değil mi Efe? Buradan şimdi nasıl çıkacaksın Efe? Nereden çıkacaksın Efe? He? Nereden çıkacaksın? Bak şurada bir yer var. Başka nerede var? Aa, düştü arkadaşım. Başka da yer yok. Oradan çıkman lazım. Şimdi bir de şurada yer var ama burası biraz daha yüksek. Buradan çıkamazsın. Çıkamazsın. Buradan geri dönmen lazım. Çıkarsın ama araba çok zorlanır. Daha zorlu yollar deneyeceğiz arkadaşlar Mehmet Efe ile. Mehmet Efe şimdi şöyle yapalım. Sen buradan şöyle gel. Şuradan şöyle gel. Arabanın yanından çık. Gel gel gel. Orada takılacak mı diye baktım ama takılmadı Mehmet Efe. İyi bir şekilde çıktı. Gel Efe.
Efe, şimdi burası yol olduğu için burada yayını kapatacağız. Böyle daha zor olan yere geldiğimiz zaman yayını tekrar açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane zorlu yol bulduk. Zorlu yol bayağı bir eniş aşağı gidiyor. Aşağıdan geri çıkmayı deneyeceğiz şimdi. Efe aşağı in bakalım. Aşağı in bakalım arabayla. Efe bile korkarak iniyor arkadaşlar. Bulunduğumuz yer bayağı bir rüzgarlı. Rüzgarlı olduğu için sesimiz net gelmeyebilir. Efe aşağıya önce korkarak indi, sonra da alıştı. Hızlı bir şekilde indi. Şimdi buradan çıkmayı deneyecek. Çık bakalım, çıkabilecek misin? Biraz zorlanıyor ama güzel çıkıyor. Fazla çıkma Efe, dur orada. Gel. Geri geç bu tarafa. Araba geldiği için Efe'nin arabasını durdurdum arkadaşlar. Bende kumandası var. Kumandasından kontrol edebiliyoruz. Şimdi yola çıkacak, yola çıkmasın diye yine durdurdum. Efe bu tarafa gideceğiz şimdi. Yayını kapatıyoruz. Bir zorlu yol bulduğumuzda tekrar açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar zorlu bir yol daha bulduk. Şimdi Mehmet Efe yol çıkacak. Bayağı bir zor burası. Öbür yerden daha zor. Muhtemelen çıkamayacak buradan. Ama deneyeceğiz arkadaşlar. Efe hadi bakalım. Sür bakalım hadi. Bu bayağı bir zor arkadaşlar. Bayağı bir zorlu yol. Aracımızın muhtemelen gücü yetmeyecek buradan çıkmaya. Hadi bakalım, tırman bakalım. <laughs> Tamam dur. Daha fazla çıkmadı arkadaşlar. Buraya kadar çıktı. Burası bayağı bir yüksek. Şuradan az geri gel Efe. Şuradan dene. Az geri gel ama. Hadi dene bakalım, çıkabilecek misin? Tekrar deniyor arkadaşlar ama çıkamayacak. Bayağı bir yavaşladı araba.
Burada kaldı arkadaşlar. Tamam, tamam, basma fazla. Dur şimdi öyle bekle orada. Öyle bekle, yavaş yavaş ineceğiz aşağıya. Başka bir parkura geldik arkadaşlar. Burada deneyeceğiz şimdi. Burayı Efe çok istedi. Aslında burası çok zorlu bir yol değil. Park gördük yolda giderken. Buraya girelim baba dedi. Tamam dedim ben de. Hadi Efe gir bakalım. Şu beşiklerin arasından geç. <laughs> Kedinin yanına git bakalım. Bak orada bir tane kedi var. Gördün mü? Ne yapıyor kedi ya? Ha, git bakalım hadi. <laughs> Kaçtı. Gidiyor. Bakalım nereye gidecek. Hızlandı.
Evine gidiyor.
Evine gidiyor Efe.
Evine gidiyor baba.
Evet.
Buradan karnımı
Sen nereye gidiyorsun şimdi?
baba arabamı tut. Çocuklar almasın onları döv.
Efendim?
Çocuklar almasın arabamı onları döv.
<laughs> Tamam.
Sinler.
Gitsinler mi?
Evet.
Tamam.
Burada bir çocuk alanı döv.
<laughs> Tamam. Sen bir parka geldik. Şimdi beşe mi bineceksin? Kayacak mısın şuradan? He? Kayacak mısın?
Hadi uykum geldi.
Terliğinin dur tozunu alalım. Hadi giy. Hadi parka geldik şimdi. Çık hadi biraz. Parkta oyna. Araban burada dursun. Sen parkta oyna. Anam araban gidiyor Efe. Araban gidiyor lan. <laughs> Aha araban gidiyor.
Baba sürme ya.
<laughs> Efendim?
Sürme.
Tamam. Hadi çık hadi. Görünmüyorsun ki. Çok karanlık çıkıyorsun Efe. Dur şuradan çekeyim seni. Dur buradan. Heh, buradan görünüyorsun Efe. Buradan daha iyi görünüyorsun. Kay bakalım hadi. Wow. <laughs>
Ama bu kırılmış.
Kırık mıymış? Aa, bir yerini acıttı mı?
Hı.
Acıtmadı mı? Tekrar kaymak istiyor musun oradan?
Aa, bu kırılmış.
He?
Bu da kırılmış.
Aa, bakalım hemen neresi kırılmış. Anam.
Kırılmış gerçekten. Neresi kırılmış hemen gösterelim. Bakın burası kırılmış arkadaşlar. Burası kırıldığı için çocuklar oradan düşebilirler. Nereye gitmek istiyorsun? Arabana mı binmek istiyorsun? Tekrardan mı çıkacaksın? Hadi çık bakalım. Mehmet Efe Park'ı çok seviyor arkadaşlar. Nerede bir park görsek aa park diyor. Çok seviniyor. Mutlu oluyor. Biz de nerede bir park görsek duruyoruz Mehmet Efe için. Mehmet Efe bir birkaç defa kayıyor. Tamam baba hadi gidelim diyor. Biz de ondan sonra gidiyoruz. Değil mi Mehmet Efe?
Evet. Burada çok eğlenceli.
Hadi kay bakalım. Oo, Mehmet Efe kaydı. Çok da güzel kaydı. Ama şurada çatlak olduğu için tabii ki burası kırık olduğu için burada yavaşladı. Korktu bir yerini keser diye. Mehmet Efe hadi herkese el salla.
Burada oynayacağım ben. Bay bay.
Oynayacak mısın? Hadi bay bay. Mehmet Efe burada biraz daha oynayacak. Ondan sonra eve gideceğiz biz. Burada yayını sonlandırıyoruz arkadaşlar. Değil mi Mehmet Efe?
Evet.
Hadi tekrardan el salla. Bay bay de.
Bay bay.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi bay bay.